Türk var oldukça cümle cihanı adalet pusadıyla doğrultacaktır. Bu öyle bir pusat ki her daim zalimlerin boynuna inecektir. Diyeceğin bir şey var mıdır?
Merhamet. Merhamet Osman Bey. Merhamet.
Zalime merhamet, mazluma ihanettir. Şimdi bunu alıp en sevdiği dostu Rogatus'a götüresin. Sen de bir daha benim toprağıma ayak basmayasın. Hükmümün dayanağı Allah'ın adaletidir. Papaz Gregor, Müslim, gayrimüslim demeden herkese kıymaya kalktı. Bu hainliği edenin dinine bakılmaz. Müslüman dahi olsa başı gövdesinden ayrılır. Ben Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey, tebaamı ayırmam. Hepsine aynı davranır, adaletle hükmeder.
Biz senin adaletli hükmünden razıyız Osman Bey. Osman Bey'im çok yaşa!
Tüm cihan Türk'ün yurdu olana dek zalimlerin karşısında durmaya devam edeceğiz.
Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa! Osman Bey'im çok yaşa!
Osman Bey çok yaşa! Osman Bey çok yaşa!